Muazzam. Evet, görüyorsunuz şuraları. Çok güzel yerler. Ya reis. Yani benim için burası tabii gelme şansım olmayacak şekilde bir durum. Buralara ben normalde Türkiye'den çıkıp gelemem. Ama tır şoförü olduğum için şansım yaver gitti de gelebildim buralara kadar. Yani vize sorunu bilmem neyim olmadan, 5 kuruş para harcamadan. Şu anda sadece otobüse bilet verdim. Yani durduğum yerden otobüse bindim. Otobüsten şeye bindim. Metroya bindim. Metrodan da böyle geçiş yaptım. <coughs> Yalnız fakat çok güzel yapılar var burada. Burası da bir otel herhalde. Aynen. Otel. Görüyorsunuz. Muazzam yerler var ya. Nasıl yapmışsınız arkadaş siz bunları ya? Buraya giriş var. Evet, yapıları görüyorsunuz. Beethoven. Brüksel. Palace. Museum. Entrance. Burası da paralıdır muhtemelen. Şuraya bakar mısın ya? Siz burayı nasıl inşa ettiniz ya? Abi hakikaten çok güzel bir şehir ya. Evet, buradan başka bir yere geldik şu anda. Kilit vurmuşlar buraya. Herkes şuradan bakıyor. Biz de bakalım. Bunlar bakıyor da ben bakamayacağım mı? Yalnız elim dondu. Şurada bir durmam lazım benim. Şöyle bir çekmem lazım. Şurası benim geldiğim yer. Oradan yürüdüm az önce o köprüden. Evet. Aşağıdaki yapılara bakın. Bunlar nedir arkadaş ya? Oo. Perfect yapılar var ya. Hakikaten çok güzel bir şehir. Şöyle bir resim çekelim.
Evet. Bu ağaç da muhtemelen bayağı eski bir ağaç. Ağacı korumaya almışlar. Burası nedir? Polis kontrol. Evet, aynada kendimi görüyorum. Kendi kendimi çekiyorum. Evet, güzel bir şehir arkadaşlar. Yani imkan olan, parası olan bence gelsin buralara. Hakikaten çok güzel bir şehir. Daha tabii ben bu şehrin ne kadarını gezdim dersen çok ufacık bir bölümünü gezdim şu ana kadar. Burası ne acaba? Burada müze mi var? Ne diyor? Jorge Jablko. 1919. Evet, 908 yılında yapılmış. Buralar. Ama hakikaten çok güzel bir şehir arkadaşlar. Şurası ne kadar güzel, sakin. Şu aşağıdaki yer neyse. Sakin bir yer, çok güzel bir yer. Dayım burada şarkı söylüyor. Bu dayı kimse üstünde yazıyordur muhtemelen. Evet, burada resim sergisi var. Elim doldu. Evet, 20 euro diyor. Evet arkadaşlar, yolu görüyorsunuz. Yol çok güzel. Yani burada benim diyeceğim şu. Ya benim tek avantajım tır şoförü olmam. Yoksa ben buralara gelemem tabii ki de. İmkanı yok çünkü vize al, vize sorunları var. Onu yap, bunu yap. Tabii ki gönül ister ki çocuklarımı da buraya, eşimi, ailemi de buraya getireyim, bunları göstereyim ister ama belki ilerleyen zamanda bunun formülleri açılır, daha yeni şeyler olur. O zaman gelme şansları olabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki oğlum Mustafa Eymen okur da kendine master seçerse belki daha güzel ülkelere gidecek. Onun için bir şans aslında, ben hep söylüyorum. Oğlum oku. Çok güzel bir eğitim al. İngilizceyi zaten artık biliyorsun. Şu anda ben oğlum kadar İngilizce bilsem burada zorluk çekmeyeceğim tabii. Ama bilmediğim için şu anda zorluk çekiyorum. Bir ikincisi ben bu yoldan gelmedim. Kaybolma ihtimalim de var. Ben öbür yoldan geldim. İnşallah bu yolda oraya çıkıyordur. Yoksa patlamayalım durduk yere. <coughs> Burada çok eski kapılar var, eski binalar var. Şuna bakın ya, bu nedir ya? Şuraya bakın ya. Askeri araçları gidiyor. Hayır mı la? Savaş falan mı var oğlum? Lan Kamil. Aynen, askeri araçlar gidiyor. Niye gidiyorlarsa? Tabi onu da bilmiyoruz. Bu ne diyor? Villa Richter. Oo. Dayım burada eşya satıyor. Görüyorsunuz. Burada yiyecekler var. Mısır satıyor lan. Allah bilir kaç para. Bunların bugün kurtuluş günü falan mı oğlum? BC varmış burada. Evet, askeri araçlar gidiyor. Ne diyen niye tabi? O soruyu soruyoruz. Amerikan askerleri lan bunlar. Ha. Ne iş oğlum? Amerikan askerleri. Vay Kamil'e bak la. He, bugün burada demek ki özel bir gün. Ambulanslar. Kaç tarihinin ambulansı oğlum bunlar? Evet, makineli. Askerler. Tabii bu da bizim için bir şans oldu. Adamların askeri araçlarını görüyoruz. Dayı nasıl yatıyorsun lan sen? Ülkeyi mi satın aldın oğlum? Evet, görüyorsunuz araçları. 1900 kaçtan kalma oğlum bunlar? Lan oğlum biz bunlara var ya un ufak ederiz lan. Bir boku yok lan bu ülkenin. Araçlara bak. Bu şimdi araç mı lan? Reis neler yaptı oğlum?
Ha bunu şimdi şatafat mı yapıyor yani bunlar? Bu şatafat mı şimdi? Adam dökülmüş la bunlar. Bak Kamillere bak nasıl oturuyorlar. Bak bak. Bak. Bunların hepsi askeri hariç. Reis. Nereye gidiyorlar acaba? Şimdi ben ne diyor? Karlov Most aşağıya doğru. Palak o tarafa. Turistike Informace o da buradan. Ha bu aşağıya mı diyor? Gideyim mi aşağıya? Metro tamam buradan. Bir gidelim bakalım. Evet burada bir parka girdik ama var ya ellerim dondu arkadaş ya. Ellerim dondu. Hissetmiyorum sağ elimi şu anda. Sakin bir park bildiğin gibi. Kadının elinde bir kuş var. Heykelini dikmişler. Tabii neyi anımsattırıyor, nedir odur? Onu da bilmiyoruz. Çok eski bir yapıt var burada da. Yalnız arkadaşlar bunlar o yapıların içinde hala oturuyorlar. Yani yukarıda gördüğüm çok eski binalar. İnsanlar oturuyorlar. Burada çevirmen var. Adam bunlara tarif ediyor. Tabii ben burada tekim.
Especially the western part.
Bir yürüyün gidin siktirin salaklar. Tek başına geldim lan ben dingil. Sen mi gelemiyorsun öküz. Yani ben dil yok tek başıma gelmişim buralara kadar. Mal değil ne? Almış çevirmene bir şeyler soruyor. Mal tek geldim tek. Adam köpeğini gezdiriyor. Bir de giydirmiş. Ya salak. Evet karşıdaki binalara bak. O ne lan? Ne diyor? Yalnız biz eksenimizi biraz şaşmış gibi gidiyoruz şu an. Burası da müze. Bu az önceki müze. Evet, burada sigarayı her yerde içemiyoruz. Onu anladım. Ha, geldiğim yere çıktım. Şimdi ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım ama. Burası neymiş? Oo, orada da var oğlum ya. Eski yapılar orada da var.
Burası da müze. Müzeye giriş. Elim dondu lan. Ya arkadaşlar, bizim ülkemizden belki tek bir farkı var. İnsanlar yerlere hiçbir şey atmıyorlar. Yani bizde bu huy biraz tabii onlardan bu konuda geride kalıyoruz. Tabii tuvaletleri konusunda, temizlik konusunda, necaset konusunda biz onlardan 5 kat daha üstünüz. Su, taharet muslukları yok. Yani pis pis geziyor. Şu gördüğün insanların hepsi pis. Götü boklu. Öyle düşünün. Ama tabii şehir içindeki düzen güzel. Bayağı güzel. Burada her yerden karşıya geçemiyorsunuz. Sadece ben bu yoldan yürüdüm yukarıya. Şimdi ben şu aşağıda bir dere var. Dereye gitmem lazım. Kırmızıda geçtim bu arada. Kimse de görmedi. Benim geldiğim yol orası. Aşağıda o şeye inebilirim ben. Nehirin kenarına. Tabii bu nehirin ismini de bilmiyorum. Büyük eksiklik. Biraz araştırmam lazımdı ama araştıramadım. Şöyle insanlar gibi ben de gidiyorum. Çistisi Fizuma. Şöyle gidiyoruz. Saat kaç bu arada? Onu da bilmiyorum. Gerçi 24 saatlik şey aldım. Bilet aldım da. Ama tabi buralarda kalma, etmek zor işler. Acaba benim bu aldığım bilet bu teknelere geçiyor mu? Acaba? Yani boat trips. Aynen, benim aldığım şey geçiyor mu acaba lan bunlara? Evet, tam şeyin dibine geldik şu anda. Nehrin dibindeyiz. Karşıda muazzam binalar var. Ben buradan geldim. Metro da şurada. Evet, ufak ufak burada şeyler var. Bu adam ticket for our boats. Ya bu özel botlar için.
Evet, şu anda görüyorsunuz. O ne lan? Samur mu? Ha? Fare lan. Ha? Şuna bak oğlum. Yüzdü geldi oraya lan. Şunu görüyor musunuz sayın seyirciler? Şunun üstünde durana bakın. Bildiğin fare lan, kocaman fare. Bak. Ne yapacak şimdi, dur bakayım, merakla bakıyorum. Şöyle de bir gösterelim. Çok köprü var sayın seyirciler. Şehri muhtemelen bu öbür tarafı yeni şehir, bu tarafı eski şehir. Geçişler için yapmışlar nehirin oradan. Hayvan gibi bir fare ya. Şuna bak ya. Bak. Neyse şöyle bir gidelim. Şimdi